Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Susturucu takmak gerçekten gerekli mi? Bunu hep birlikte tartışalım. Ekranın sol tarafında susturuculu M4 var. Sağ tarafta ise silahı her açıdan faydalı olabilecek geri tepme engelleyici kompansatör var. Normalde silaha susturucu taktığımızda merminin mesafesi artıyor. Silahı sessizleştiriyor ve haritada kırmızı nokta şeklinde çıkmamızı engelliyor. Sağ taraftaki kompansatörü taktığımız zamansa silahın hem yatay hem de dikey tepmesini büyük ölçüde engellemiş oluyor. Bu da şu demek oluyor. Normalde sen ateş ettiğin zaman silah hem havaya kalkıyor hem de mermiler sağa sola dağınık bir şekilde gitmiş oluyor. Eğer bu eklentiyi takarsan hangi silah olursa olsun mermiler attığın yere gidecek. Bu sayede ise mouse kabiliyetin daha kolay olmuş olacak. Şimdi asıl önemli olan konuya gelelim. Susturucu taktığımızda görüşümüz kısıtlanıyor. Ben videoyu arada sırada yavaşlatacağım. Siz ikisini birden bir kontrol edin. Hangisinde hedefi daha rahat görebiliyorsun, daha rahat ayırt edebiliyorsun? Bir bak, ayırt etmeye çalış. Sol taraftaki susturuculu silahta o kadar çok duman çıkıyor ki hedef gözükmüyor bile. Sağ taraftakine baktığın zaman daha net bir görüntü var. Dediğim gibi videoyu yavaşlatıyorum. Dikkatlice bakmaya çalışın. Şahsen ben susturucu taktığım zaman hiçbir şey görmüyorum ve bunun yerine kompansatör takıyorum. Bütün mantık şu. Normalde silahı ateşlediğinde ilk 10 mermiden sonrası silahta tepme yapıyor ve mermiler yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Haliyle silahı sabit tutmak zorlaşıyor. Bu kompansatörü taktığın zaman ilk 10 mermi yerine atıyorum işte 20 mermiyi birden dümdüz atmanı sağlıyor. Yani tabii ki de her silahın tepmesi farklıdır. Bu yüzden o ilk çıkan mermi sayısı her silahta değişik olacaktır. Yani örnek verecek olursak mesela M4'ün ilk 20 mermisi sekmiyormuş gibi geliyor. Fakat Keleş'le aynı şeyi yaptığında, yani AK-47 ile aynı şeyi yaptığında M4'e göre daha fazla sektiğini bütün oyunlarda sen de biliyorsun. Sana hangisi daha kolay geliyorsa bir düşün. Sonuçta keleşin mermilerini boşaltırken mouse'u daha çok aşağı çektireceksin. Yani ben genelde sprey attığım için bütün mermileri tekte boşaltıyorum. Haliyle tepme ve görüntü benim için çok önemli. Bu yüzden kompansatör kullanmayı tercih ediyorum. Önceki videolarıma bakacak olursanız hiçbir loadout'umda susturucu yok. Sniper hariç tabii ki de. Çünkü sniper'da tek tek sıkıyorsun. Dürbün aç kapa yaptığın için o dumanı fark etmiyorsun bile. Ayrıca sniper'da mesafeye ihtiyacımız olduğu için susturucu kesinlikle takılabilir. Bir de şöyle bir şey var. Susturuculu sniper'la ateş ettiğin zaman 100 metreden duyuluyorsun. Atıyorum mesela. Susturucu yoksa 200 metreden duyuluyorsun. Sniper'da bu çok belli oluyor. Sen seçimini yap. Hangi oynayış tarzı sana uygunsa onu kullanabilirsin. Ama bence susturucuya gerek yok. Bu şekilde daha rahat oynayabiliyorum. Bu bilgileri de faydalı bulduysanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.